La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. Bu büyük taraftar her zaman senle. Sen oyna yeter ki alın terinle. Başarı gelir elbet Fatih Terim'le. iki bin ruhunu getirin bize. Uğrunda hayatımız geçti statta. Kazansan kaybetsen kimin umrunda? Bitmez bizim sevgimiz inan mezarda. Metin Oktay ruhunu koyun ortaya. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. Bu büyük taraftar her zaman senle. Sen oyna yeter ki alın terinle. Başarı gelir elbet Fatih Terim'le. iki bin ruhunu getirin bize. Uğrunda hayatımız geçti statta. Kazansan kaybetsen kimin umrunda? Bitmez bizim sevgimiz inan mezarda. Metin Oktay ruhunu koyun ortaya. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay.